Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir milföy tarifim var. O halde başlayalım. Size iyi seyirler. Burada bir paket milföy hamurum var. Burada da hazırlamış olduğum domateslerim, biber, kaşar ve sucuklarım var. Bir de yumurta sarısını hazır ettim. Şimdi milföyleri teker teker alıp ikiye böleceğim. Ekranda görüyorsunuz. Arasına sırasıyla kaşarını, biberini, domatesini ve sucuğunu koyuyorum. Şimdi üçgen şeklinde kapatıyorum. Ve tepsime alıyorum. Arkadaşlar bu şekilde milföyün ve malzemenin bitene kadar devam ediyoruz. Şimdi üzerine yumurta sarısı ve çörek otu, susam serpiyoruz. Ve 180 derece fırına veriyoruz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı vakitler dilerim.